Kendinize bir tane kelime seçiyorsunuz. Son kelimemiz. Ve o kelimeyi anlatıyoruz. Ben seçtim, anlatıyorum. Denizin üzerinde olur. Parıldar. Genelde ay ışığında görünür.
Deniz feneri.
Hayır.
Su.
Hayır.
Balık.
Deniz yıldızı.
Kurt adam.
Hayır. <laughs> Kurt adam dedi. Demirhan'dayız.
İzlememek böyle uzun filmlerdir. Genelde evde izlemeyiz, dışarıda izleriz.
Film mi?
Evet.
Sinema.
Sinema.
Evet, sinema.
Güzel. Herkesin kağıdı kalemi var mı yanında? Demirhan senin? Hadi bir kağıt kalem kap gel Demirhan. Herkesin istediğini yazıp çizip birbirimize gösterme hakkı var. Ben yapıyorum. Evet. 1, 2, 3. Herkes yanaştırsa.